Merhaba arkadaşlar. Bu videoda birinci laboratuvar çalışmasını kodlayacağız. Direkt çalışmaya geçelim. Şimdi çalışmada bizde ne istemiş bir onu bakalım. Kullanıcının girdiği n'e göre bir n çarpı n'lik matris oluşturup simetrik olup olmadığını kontrol eden kodu yazınız demişim arkadaşlar. Algoritmayı yazınız demişim. Şimdi burada alta bir örnek vermişim. Bu örnekte ne diyor? Burada ilk başta lütfen boyutu giriniz demişim. Mesela burada 3 sayısını girmiş. Yani bu 3 sayısı n değerimiz olacak. Yani 3 çarpı 3'lük matris oluşturacağız. Daha sonra altta da bu matrisimizin içindeki değerleri teker teker girmişiz. En sonunda ise burada ne istemişiz arkadaşlar sizden? Dizi değerini yazdırmayı ve en sonunda bu dizinin simetrik mi, simetrik değil mi bunun kontrolünü yapıp bize yazdırmasını istemişiz. Burada arkadaşlar simetrik matrisin ne olup olmadığını ilk önce bir araştırın. Simetrik matris nedir gibisinden. Ben burada simetrik matrisi bildiğinizi varsayaraktan devam edeceğim. Ama kısaca söyleyeyim simetrik matris nedir? Mesela i'ninci matrisimizin i'ninci satırıyla j'ninci sütunu j'ninci satır ile i'ninci sütununa eşit olmasını isteniyor simetrik matris olması için. Ve bütün her şeyin bu kurala uyması gerekiyor. Yani matris içindeki bütün değerlerin bu kurala uyması gerekiyor simetrik matris olması için. Aksi bir durum olduğu zaman buna biz simetrik matris değildir diyoruz. Şimdi kodlamaya başlayalım arkadaşlar. Tabii ki şurada alta bir ipucu vermişim. Bu ipucu ne? Onu kısaca söyleyeyim. Buradaki kodumuz bize iki boyutlu dizi oluşturmamızı sağlıyor. Kısaca kolaylık olsun diye alt burada paylaştım. Şimdi buradaki alanı kopyalayalım direkt. Bu arada şu alttaki çalışmayacaktır. Yani büyük bir ihtimal çalışır ama hani herhangi bir şey değil, yani bilgi vermeyecektir. Şimdi bunu yazdırdık arkadaşlar. Burada şunu silelim. Direkt buraya boyut diyelim. Burada bizden ne diyelim? Boyut değişkeni. Buradan hani n değerini girelim. Hatta n diyelim ki daha belli olsun. Bu arada n değeri n diye girmeyin arkadaşlar. Ben sadece hani Anlayabilirsiniz diye n değeri giriyorum. Hatta buraya n değeri diyelim. Böyle kısa değişkenler kullanmayın. Mesela burada bizden input istensin. Input'umuzda da bize bir çıktı gelsin. Bu çıktı da şu olsun. İşte lütfen boyutu giriniz olsun. Lütfen boyutu giriniz, şurayı da güzelleştirelim. Daha sonra bu n değeri bizim dizimizin n çarpı n'lik dizimiz olacak. Dizimizin boyutları olacak. Mesela şuraya cols'la rows'un yerine n değerlerini ekleyelim. Şimdi burada arkadaşlar neyden bahsediyor onu kısaca söyleyeyim. Mesela şu taraftaki belirttiğim n değeri satır sayısını belirtiyor arkadaşlar. Buradaki bildiğimiz for'u göz önünde bulundurun. Bu for içerisinde işte n değeri, yani bu şuradaki n değeri de sütunu belirtiyor. Her satırda ne kadar sütun olduğunu belirtiyor bize. Mesela burada da bir tane sıfır değerimiz var. Bu sıfır değeri de şu arkadaşlar. Bu oluşturacağımız matrisin içindeki değerler ne olsun? Onu söylüyor. Biz burada sıfır demiş. Mesela buraya -1 diyebiliriz. Hatta bunu çalıştıralım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Mesela boyut girin demiş. Mesela 5 boyutlu olsun. Burada bir hata verildi. Hatamız neymiş? Onu bir bakalım arkadaşlar. Evet, hatamız şu arkadaşlar. Önceki videoda da paylaştım. Biz ne yapıyorduk burada? Input değerimiz string olduğunu belirttik. Hani input değerini girince ne olacak? String olarak burada giriş yapacak. Bundan dolayı ne yapacağız buraya? Int ediyoruz. Ve integer'a çeviriyoruz. Şimdi bir daha çalıştıralım. Tekrardan 5 diyelim. Yanlış yere girdik herhalde, aynen. Tekrardan 5 diyelim. Bu sefer ne yaptı? Kodumuz doğru çalıştı ve 5'e 5'lik bir matrisimiz oluştu ve bunların içerisinde ne oldu? -1 değerlerimiz oluştu. Şimdi PDF'imize bir bakalım. Şuraya bir hatta dursun bu. Şöyle. Şurayı clear edip silelim. Şimdi burada ne istiyor? Burayı hallettik arkadaşlar. Şimdi bizden neydi? İki boyutlu matrisimiz için sayılarının teker teker girilmesini istiyor. Burada ne yapacağız arkadaşlar? İlk önce ondan bahsedeyim. Mesela 3'e 3'lük bir matrisimiz olsun diyelim.
Mesela 1, 2, hatta 2, 2'lik olsun. Çok uzatmayalım. Mesela ne yapacağız? Sayı girişleri yaparken İlk önce sol üstten başlayacağız. Yani 0. satır, 0. sütundan başlayacağız. Daha sonra ilk satırımızdaki değerleri gireceğiz. Yani daha sonra 5. 0. satır 2, 1. sütundaki değerimizi gireceğiz. Daha sonra buradaki değerleri girdikten sonra bir satır atlayacağız. Daha sonra işte 0. sütun, 1. sütun bu şekilde sırayla sırayla değerlerimizi gireceğiz. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? İki tane for kullanacağız. İç içe for kullanacağız. İlk for'umuzun değişkenini i verdik. In range burada n değerini belirtiyorum. N değeri mesela 3 diyelim. Ne olacak? 0, 1 ve 2 değerlerini görecek. 3 değerini görmeyecek. Niye arkadaşlar? Çünkü kontrol edecek. 3 mesela i'miz 3 oldu diyelim ya. Kontrolünü yapacak. 3 değeri n değerinden küçük mü? Mesela n değerimiz ne diyelim? 3 diyelim. Burada yazdım. Eğer küçük değilse ne olacak? Bu for'un içerisine girmeyecek. Daha sonra içindeki for'umuzu da girelim. İç içe for yapabiliyoruz bu arada. N değeri. İçteki for'umuzu da girdik. Şimdi buradaki i ve j, buradaki j sütunsal olarak ilerlemesi sağlayacak. Yani şu altta belirteyim. Mesela i ve j'miz ne olacak? İlk önce 0, 0'dan başlayacak. Mesela n'i 3 girdik diyelim. Daha sonra ne olacak? 0, 1, 0, 2 olarak devam edecek. Daha sonra ne olacak burada arkadaşlar? J'miz 3 olamayacağından dolayı ne olacak? Yukarıdaki for'a geleceğiz. Yukarıdaki for kendisi bir artıracak. Daha sonra aşağıdaki for'a girecek ve aşağıdaki for tekrardan j'miz sıfırdan başlayacak. Ne olacak? 1'e 0, işte 1'e 1. Böyle böyle devam edecek. Nereye kadar devam edecek? Tabii ki 2y ikinci satır, ikinci sütun, yani ikinci i2 ve j'miz 2 olana kadar devam edecek. Şimdi bunu silelim. Şimdi bunun içerisine ne yazacağız? Burada input isteyecek. Hani her değerlere sırayla input istemiştik ya. O input fonksiyonu gireceğiz şimdi. Burada neye atama yapacağız? Onu da burada gösterdim arkadaşlar. Buradaki ipucu şu. Şuradaki i ile j'yi kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Ne olacak? İ'ninci satırla J'ninci sütununa atama gerçekleşecek. Bu atamayı input'la gerçekleştiriyoruz.
Şuraya girelim. Direkt bir string. Şunu girelim arkadaşlar. Mesela burada 0. satır, 0. sütun. Buraya F değerini girmek zorundayız. Mesela burada 0. satır 0. sütun demiş ya arkadaşlar. Bak burada öyle belirtmiş. Daha güzel olması açısından ne yapabiliriz? Buraya artı 1 deriz. Ne olacak? Birinci satır, birinci sütun olarak görünecek artık. Şimdi ne olacak arkadaşlar buradan? Bizden input istenecek. Girdiğimiz input değeri belirtilen dizi değerine girecek. Mesela ne olacak? İlk önce 0. satır 0. sütuna değer eklenecek. Daha sonra bura 1 artıracak. 0'a 1, işte 0'a 2, öyle öyle devam edecek. Ama burada biz ne girdik? String olarak atamayı sağladık. Ondan dolayı integer'a atamak için ne yapıyoruz buraya? Int metodunu giriyoruz. Böylelikle ne olacak? Girdiğimiz değer ilk önce integer'a çevirdik. Daha sonra atama gerçekleştirilecek. Tamam, burayı hallettik arkadaşlar. Şimdi bunu bir test edelim. Mesela tekrar dizi yazalım buraya. Çalıştıralım. Şurayı silelim. Mesela 3 girelim. Yanlış girdik. 3 sayısını girelim. Ve bizden birinci satır birinci sütunu istiyor. İşte 4 girelim, 5 girelim. İşte 1 girelim, 2 girelim, 3 girelim, 5 girelim, 7 girelim. Rastgele sayılar girdik ve ne oldu? Dizimizi yazdırdık başarılı bir şekilde. Ve sırayla da yazdırabildi gördüğünüz gibi. Şimdi burayı silelim. Biz sizden böyle yazdırmanızı istemedim. Nasıl yazdırmanızı istedim? Şu şekilde dizi yazdırmanızı istedim. Bu yazdırmayı da tabii ki metodu vardır belki. O metotlarla değil, for'larla yazdırmanızı istiyorum. Şimdi onu nasıl yazdıracağız? Direkt şuradaki for'ları alıp böyle yapıştırıp daha sonra şuraya print değerini girelim. Burada mesela nasıl yazdıracağız? İlk önce sütunları yazacağız, satır atlayacağız, sütunları yazacağız, satır atlayacağız. Burada ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Buraya F'ye girelim. Şurayı da şu şekilde Dizimizi değerlerine girelim. İ'ninci satır, J'inci sütun ve şuraya da boşluk koyuyorum arkadaşlar. Hani yazdırırken hani mesela 3 değerini yazdıktan sonra boşluk yapsın. Daha sonra rahat bir şekilde diğer sayılarımız eklensin. Bunu yaptık. Şurada eklememiz gereken şu var arkadaşlar. Buraya end ve şöyle bir şey ekliyorum. Bu şeklimi eklemenin sebebi şu arkadaşlar. Mesela bu olmadığı zaman print ne yapıyor? Yazdırıyor, satır başı yaptırıyor. Yazdırıyor, satır başı yaptırıyor. Ama biz ilk başta onu istemiyoruz. Hani satır başı yapmasını istemiyoruz. Satır başı yapmasını engellemek için bu parametreyi ekleyince artık satır başı yapmıyor. Satır başını nerede yapıyoruz arkadaşlar? Bu sütunları, sütun değerlerini ekledikten sonra satır başı yapmasını istiyoruz. Ondan dolayı şuraya print'i giriyoruz. Ne yapıyor burada arkadaşlar? Buradaki for bittikten sonra satır başı yapıyor. Daha sonra onun altındaki satırları yazdırmaya başlıyor. Evet, şimdi bunu çalıştıralım. Mesela 2 girelim şimdi. İşte 1, 2, 5, 4 girelim. Ve gördüğünüz gibi yazdırdı. Hatta şuraya diziyi de ekleyelim. Şöyle print direkt benzer olsun. Yapıştır, yanlış oldu. Az önce yanlışla başka bir tuşa bastım. Evet. Artık kodumuz çalışır hale geldi arkadaşlar. Şimdi tek yapmamız gereken ne arkadaşlar? Dizinin simetrik mi değil mi? Ona olup olmadığını öğrenmek. Şimdi onu da girelim hızlıca. Mesela dizinin simetrik olup olmadığını nasıl kontrol edebiliriz? İnci satırla J'inci sütuna, J'ninci satırla i'ninci sütunu karşılaştırırız ve böylelikle kontrol ederiz burada. İşte buraya kontrol simetrik mi kontrol et diyelim. Mesela burada biz simetrik mi diye bir true olsun. Simetrik mi diye bir tane değişken, boolean değişken tanımladık. Daha sonra yukarıdaki yine for'ları bakın kopyalayıp yapıştırabiliriz. Ve burada simetrik olup olmadığını burada kontrol yapalım. Mesela if Dizi i'ninci satırla y'ninci sütunun değeri. Hatta şöyle yapalım. Eşit değilse diyelim. Çünkü en az bir durum, yani istenmeyen durum olursa bu direkt simetrik olmadığını belirtebiliyoruz. Ondan dolayı eşit değilse olarak belirttik. Simetrik mi durumunu ne yapıyoruz burada arkadaşlar? False olarak çeviriyoruz. Ne yapıyor artık burada? Bir tane durum olduğu zaman bunu false olarak çevir diyoruz. Aksi durumunu belirtmeye gerek yok. Zaten bir tane istenmeyen durum gerçekleştiği zaman bunun simetrik olmadığını artık bilebiliyoruz. Daha sonra bunu en alttaki çıktıyı da yazdırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Simetrik mi? Yani boolean değer simetrik ise print olarak yazdır diyoruz. Ve ne yapıyoruz burada? Şurayı direkt kopyalayalım. Dizi simetriktir diyoruz. Aksi durumda ise else print simetrik değildir. Hatta şöyle yapalım. Daha uyumlu olması için dizi simetrik değildir. Şimdi çalıştıralım. Kontrolümüzü yapalım. Mesela 3 diyelim. Burada ne demişiz? 3, x 0'a 0 3 olmuş. Diğerleri 4 demişiz. Mesela 3 girelim ilkine. Diğerlerine 4 girelim. Evet. Gördüğünüz gibi kodumuz doğru çalıştı. Ama tabii ki tek kontrolle olmayacak. Birden fazla kontrol yapmam gerekiyor. Ama tabii ki burada biz size kodlamayı öğretmek amacımız. Daha ileriki seviyelerde inşallah testi öğretiriz. Şimdi bir de simetrik olmayan durumuna bakalım arkadaşlar. Bir daha çalıştıralım. Bu arada clear diye bir temizleyelim şurayı. Bir daha çalıştıralım. 3 diyelim yine. Bu sefer 3 diyelim. 4, 4, 4. Arada bir işte 5 girelim buraya. Ya da hatta şuraya da 4 girelim. Çünkü ikinci ya da ikinci sütun daha hani simetrikte yine simetrik durum oluşuyor. İkinci satır üçüncü sütuna 6 girelim mesela. Diğerleri tekrar yine 4 girelim. Şimdi tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi dizi simetrik değildir diyor. Bunun sebebi niye arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ikinci satırın üçüncü sütunu 6 iken bunun yani tam tersinde, yani üçüncü satırın ikinci sütunu 4 görülmekte. Yani birbirine eşit değildir ve bu dizi gördüğünüz gibi simetrik olmamaktadır.
Yani gördüğünüz gibi kodumuz doğru çalışmaktadır. Tabii ki bu kod sayısı, yani satır sayıları çok olduğu zaman birçok simetrik diyorum. <laughs> Test tool'ları var. Onları kullanabilirsiniz test etmek amacıyla. Ama şimdi buradaki amacımız nesne yönelimli programlamayı öğretmek. Ama tabii ki ilk başta bir temelden başladık. Ondan sonra öğreneceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.